Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz karşınızdayım. Oyun az önce bir bakım arasına girdi. Bakımda kar yağma efekti falan oyuna eklendi. Ayarlar bölümünden bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Onu hemen size göstereceğim. Ve ücretsiz olarak efsane ötesi bir dekor geldi. Onu da hemen nerede bulacağınızı size göstereceğim. Çünkü tüccarda falan yok, dükkanda yok. Dekorlar kısmına koydular. Oradan da gidip hemen dekorunuzu köyünüze yerleştirin. Nostaljik olarak kartal topu dekor olarak oyuna geldi. Bir tık farklı görüntüsü. 2 saniye like atarak hem kanalımda videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Hazırsanız başlıyoruz. Son olarak da içerik destekle ücretsiz bir şekilde Emre kodunu yazarak bana destek olabilirsiniz. Destek olan herkese canı gönülden teşekkür ederek videonun derinliklerine inelim bakalım. Hızlı çekmeye çalışıyorum. Bir an önce sizlerle buluşturmak istiyorum videoyu. Hemen önce şuradan diğer ayarlara geliyorum. Kar efektini buradan kapalı ya da açık olarak ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. İster köyünüze kar yağar, isterseniz yağmaz. Buradan değiştirebilirsiniz. Hemen gelelim efsane ötesi dekorun olduğu yere. Dükkan diyorsunuz. Şöyle nerede? Dekorasyon. Dekorasyon tıklıyorsunuz. En sonda geliyorsunuz. Şöyle. En sonda kartal heykeli ücretsiz olarak bir adet alabiliyorsunuz buradan. Köy binası 11'i yad etmek için bir tık daha büyük olsaymış güzel olurmuş böyle. 3'e 3 olaymış. Kare olarak. Kartal heykelini de köyümüze hızlı bir şekilde yerleştirdik. İsterseniz buna efekte ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi seriden bu videoyu editleyip montajlayıp kanala yükleyeceğim. Sizler de bedava dekorunuzu almayı unutmayın. Store.supercell.com'daki uykulu taş ücretsiz ödülünü de almayı unutmayın. Almadıysanız onu da bir hatırlatayım istedim. Hemen videoya veda ediyorum. 2 saniye like atarak hem kanalımıza videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Varsa hype puanını da bu videoya atarsanız çok sevinirim. Güle güle kullanın kartal topu dekorunuzu. Kendinize bakın, seviliyorsunuz.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.